Darwinizm herhangi bir bilimsel tez değil, insanlara Allah'ı inkar ettirmek için kurgulanan ve savunulan yanılgılar üzerine bina edilmiş bir düşünce sistemidir. Darwinistlerin kendilerini savunabilmek için ne bilimsel bir dayanakları ne de bir delilleri vardır. Akıl ve bilim dışı teorilerini ayakta tutabilmek için sahtekarlık ve demagojilere başvurmakta, psikolojik baskı ve telkin yöntemleriyle karşılarındakileri susturmaya çalışmaktadırlar. Gerçekte ise çaresiz durumdadırlar.
Durum böyleyken sırf evrimci propagandalara aldanarak bu teoriyi benimsemek, bir Müslümanın asla içine düşmemesi gereken büyük bir yanılgıdır. Buna rağmen bazı kimseler evrimciler karşısında duydukları eziklik, cehalet, endişe ve kararsızlık nedeniyle Darwinizmi dinle bağdaştırma gibi batıl bir arayışa girmişlerdir. Bilimsel gelişmeleri takip etmeyen, evrim teorisinin geçersizliğini anlatan yayınları okumayan bir insan, Darwinizmin aldatmacalarından etkilenebilir. Ancak bilgisizlik bu konudaki eserleri okumakla kolayca giderilebilecek bir eksikliktir. Evrim teorisi konusunda detaylı bilgi sahibi olan bir Müslüman için artık evrimcilerin iddiaları karşısında kararsız veya suskun kalma gibi bir durum kesinlikle olmayacaktır. Kur'an Darwinizm'i Yalanlıyor serimizin bu üçüncü ve son bölümünde Kur'an'dan evrim teorisine delil getirmeye çalışan kimselerin yanılgılarını incelemeye devam edeceğiz.